Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün sevgili Ünal Aydın hocamızla, kendisi İzmir Medikal Park Hastanesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi Profesör Doktor. Evet, Ünal Aydın hocamızla karaciğer kanserlerini ele alacağız. Ünal Hocam, tekrar hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum.
Bugünkü konumuz karaciğer kanserleri. Genel olarak karaciğer kanserleri tabii karaciğer dokusundan kaynaklandığı gibi başka dokulardan da kaynaklanabiliyor. Primer, sekonder veya işte metastazik diyoruz onlara biz genel anlamıyla. Karaciğer kanserlerini genel olarak ele aldığımızda diğer kanserlerden ayırıcı özellikleri nelerdir diye soruya girmek istiyorum. Tabii bu karaciğerin fonksiyonu ile ilgili olacak herhalde.
Evet. Şimdi tabii karaciğer kanserlerinin diğer kanserlerden ayıran e, çok özel bir özelliği yok. Ama karaciğer dokusunun ve karaciğer anatomisinin e, diğer organlardan ayrılan bir yönü var. Çünkü karaciğer ciddi anlamda tüm gastrointestinal sistem dediğimiz, splenik alan dediğimiz tüm sistemin kanını toplayıp filtre ettikten sonra tekrar dolaşım sisteminin verildiği bir organ. Dolayısıyla kanla yayılan kanserlerin birinci istasyonu adeta. O yüzden de e, yabancı başka organların kanserlerinin ilk yayıldığı istasyon, ilk yayıldığı organ olarak değerlendirebiliriz. Bu anlamda önemli. Karaciğerin diğer tümörlere, filtre, tümörlerin filtresi bakımından bakıldığında önemli. E, iyi mi bu filtre görevi, kötü mü? Aslına bakarsanız karaciğer için kötü ama diğer organlar için iyi gibi gözükmekte. Özellikle kalın bağırsak, mide, pankreas, ince bağırsak tümörleri ilk olarak karaciğerde gittiklerinden ve karaciğerde tutulurlar ve böylelikle de başka yerlere metastazı erken dönemde olmakla birlikte sıklığı azalmış olur. O anlamda karaciğerin lokalizasyonu önemli.